Evet, yine güzel bir yasaklı günde merhabalar. Evet.
Merhabalar. Ben de Fadime ile konuşuyorum. Çiçeğin adı Fadime.
Açılış.
Ha? Ha, merhaba arkadaşlar.
Açılış. Yine bir gün kavuştuk.
Ama bugün farklı, yirmi üç Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Hmm. Evet.
Burada çok değişik bir çiçek var.
Çiçeklerimize bakalım.
Buradan kopmuş, burada buldum şimdi.
Hmm.
Burada tanıtayım, güneş. Tepe taklak çocuğumuz. Çünkü tepe taklak geziyor.
Ama çok güzelmiş bahçeniz.
Evet. Ben de en çok ve şömine.
Evet, yeni şöminemiz de var. Evet, sen burada mangal mı yapacaksın?
Hadi beni kızartın.
Mangal mı yapacağız burada?
Galiba. Hadi beni kızartın. Burada bacası da var.
Evet, baca da var. Çok güzel ama.
Evet.
Evet.
Atatürk çiçeği galiba, değil mi Atatürk çiçeği?
Çıkalım mı yukarı?
Ay tamam mı?
Hadi bakalım yukarıda neler varmış.
Arı olmaz umarım.
Yok, olmaz olmaz. Evet.
Ama arkadan sen de gel hadi.
Geleceğim ben de tabii.
Ben onu vereyim. Alayım ben.
Ben de geleceğim.
Oo arkadaşlar. Burası çok güzel. Gelin gelin. Ay. Verin bakalım. Şimdilik ver bakalım bana. Bakın. Oo asmalar. Ay karga var burada. Top gibi bir şey var burada.
Değil mi? Çok güzel yerimiz.
Bakın burada karga var. Dedemle eskiden biz burada oturuyorduk.
Evet. Çok harika bir yer değil mi?
Burası falan. Ay canım en sevdiğim çiçek ya. Gitmiş kurumuş burada. Buraya eskiden biz havuz kurmuştuk değil mi?
Evet.
Havuzda böyle eğleniyorduk.
Asmalarımız da var. Üzüm de yiyeceğiz.
Evet, nam nam, yummy yummy.
Yummy yummy yapacağız.
<laughs> Başardım. Ben küçükken şurada kaymayı deniyordum. Merak etme arkadaşlar, çatı düşmez.
Çok güzel.
Aksa, aksa. Bu da aksa. Dedemle biz şurada oturuyorduk, oyun oynuyorduk, yatıyorduk. Vallahi çok güzel. Karga da var.
Çok güzel.
Ve karşımızda bina. Gencerler binası var. Oo arkadaşlar baksanıza.
Evet.
Bakın burada bir büyük bir bayrak asılı.
Hmm. Evet.
Burada da yine Folkart gözüküyor.
Hmm, doğru değil mi? Evet, Folkark'ımız orada.
Senin yerin de ne kadar güzelmiş.
Yine yine yaz olsun. Bu sefer buraya havuzu kurmayacağız. Bizim evdeki balkona havuzu kuracağız. Orada eğleneceğiz.
O da olur.
Çünkü burada arı var. Bir de çatıda olduğu için herkes gördüğü için o yüzden inelim mi istersen?
Değil mi?
Bence inmeyelim.
Evet.
Oy. Ama benim buradan inmem lazım. Çatıdan inmem lazım benim. Nasıl ineceğim?
İnersin.
İneceğim.
Şöyle elimi ver bakalım.
Ha.
Hop.
Oo.
Çok.
Burada da çok güzel bir şey var. Ne korktuğum yer.
Evet.
Evet.
Korkuyor insan değil mi? Aşağıya bakalım.
Aa, asma var. Asma yaprağı var.
Aşağıya bakalım.
İyi.
Evet, bayağı yüksek.
Bakın şimdi.
İnsanın başı dönüyor.
Bakın.
Bakalım dur.
Arkadaşlar. Biz burada altı sonrasını izlemiştik annemle.
Hemen bakalım.
Bir de asma yaprağı aldım burada. Canım benim. En sevdiğim çiçeksin sen. Birazcık yeşillik kat bari.
Evet, inelim şimdi.
Tamam.
Bakalım nasıl iniyorsun. Tutun. Sıkı tutun. Hmm.
Ben inmesini biliyorum. Küçükken inemiyorum burada. Korkuyorum. Anneannem de burada balık yaparken ben de hep burada ya da burada oturuyordum. İstersen ver. Ver indireyim ben istersen. Şimdi burada ekşi kulak var. En sevdiğim.
Hmm.
Hemen böyle.
Evet.
Hmm, hangisinden alalım?
Çok harika.
Böyle dibinden koparıyoruz buraları.
Güzelce kökün. Ondan sonra yıkayalım. Ondan sonra yersin. Oo, sen seviyorsun.
Bu da cam bardağımız.
Tamam, koy koy. Bir sürü koy.
Cam bardağı.
Sen kopara dur.
Bazısından çıkıyor, bazısından
Ben de şu cici kuşu bakalım. Cici kuş. Cici kuş.
bilmiyorum vallahi. Bunlar e, bunlar doğadan çıktı.
Babacık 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 babacık.
Dağdan çıkıyor geldi bunlara. Yani
Bir de
Evet
şeye veya
arkadaşlar İzmir
kuşlarımız.
veya gelmiş değil bunlar.
Marşı, İzmir Marşı mı?
Evet, öğreneceğiz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açır söylüyor.
Doğal. Dağda ne varsa o.
Islık çalarak tabii. Bir yılda Sultan Papağan'ın aklına beş yüz kelime giriyormuş.
Hmm.
Bunu öğrendim.
Hoş geldin.
Hayır.
Hoş geldin.
Şimdi hoş geldin diyormuş.
Hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldin. Evet. Zaten Sultan Papağanların aklına bir yılda beş yüz kelime giriyormuş.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Evet canım benim. Seni koparıyorum.
Bugün yirmi üç Nisan.
Neşe doluyor insan.
Evet. yirmi üç Nisan'ı sevmeyen geberip gitsin.
Ay, çok sert oldu.
Geber,
Oraya keselim.
evet, geberip gitsin. yirmi üç Nisan'ı sevmeyen gavurdur.
Evet. Ama bu neşe çok tatlı çiçek var. Biraz olsun daha da büyükleri gelecek. Bu kadar yeter mi sizce?
Bakalım. Aa, biraz daha kopar. Bol bol ye. Abi soğanımız da var be ya. Bakalım. Hı hı. Hadi iki yıka güzelce.
Şimdi yıkayalım.
Evet yıka.
Bunları da alayım. Şey, annem şey yaptığında Belli mi? Söyledi mi?
Arkadaşlar, arkadaşlar masamızı hazırladım burada. Ama bir dakika durun.
Ekşi kulak.
Hmm, dur ben Hadi birazcık keyif yapalım.
Evet. Sohbet edelim. Anlatın bakalım. Nasıl geçiyor yirmi üç Nisan'ınız? Neler yaptınız bugün?
Çok güzel. Evde şiir okuduk. <laughs>
Evet.
Ekşi çok güzel.
Neler yaptınız?
İşte evde şiir okuduk, şarkı okuduk. Evi süsledik, süsledik.
Hmm.
Sonra giyindim.
Şimdi ekşi kulak mı yiyorsun?
Ama çok ekşi.
<laughs> Zaten adı üstünde. Ekşi kulak.
Bak.
Bunlar da ekşi kuşlar mı?
Bunu yiyorlar aslında. Aşk koş.
Ha.
Bak şimdi. Dur. Güzel bayrağımızı nereye koyalım?
Ver bakalım. Alayım ben. Ümit.
Al bakalım. Evet, bak şimdi geliyor yiyecek.
<laughs> Hoşuna gitti. Bak koparıyor da ha. Hadi işte.
Ay işte. Neyse dur.
Uzun uzun mu? Uzun bu. Ha.
Bakalım.
Kulağın şeyinden bakıyor, girintisinde. Kulağın şurasında girinti yok mu?
Bak geliyor geliyor. Hadi ye.
Heh.
Ye.
Ondan bakacaksınız zamanla. Her iki tarafı bir aşağıda bir yukarıda olduğunu belli olur zaten.
Oo.
Hı, bitirdi vallahi. Bitirdi bitirdi.
Kız <laughs> elimi yiyor.
Yer. Şimdi
Aynı.
Ha bunu da.
Şu önünü öne doğru tara, uçlarını
Biraz.
evet.
alır. Tara öne doğru. Sivri olan uçlarını alır.
Oo. Aldı gitti.
Berberler bile en son öyle yapıyor. Öne doğru tarıyor.
Dur geldim.
Aklında sivri uçları varsa onları alıyor.
Oh.
Arkaya taradığı için oluyor.
Süpürge de aldı gitti.
Evet.
Oh, oh.
Hoşuna gitti.
Şimdi bir tane çekirdek alırım ben.
Hoşuna.
Tamam.
Ne oldu ye, çekirdek de ye.
Tamam. Biz de yiyoruz onun çekirdeği. Kız, kız elimi niye ısırıyorsun kız? Tamam veriyoruz işte. Aa.
Bitirsin. Bak geliyor geliyor. Sen de ye ama.
Biliyor musun?
Bakayım nasıl yiyor. O Çinli nasıl yapıyordu?
Ondan yok.
Yok.
Bu da yapamıyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çocuk elimi yiyor.
Şimdi dışarıda kessen yayılacak her taraf.
Evet. Evet. Şimdi evet, çekirdek. Sus bakayım.
Çok fazla vermeyelim.
Sus bakayım.
Evet arkadaşlar.
Bak bak bak, çekirdeği tanıyor ya ondan. Çekirdeği tanıyor bak. Bak çok sen çok fenasın sen. Sen çok fena. Dur yesin.
Ayağım hemen çıkarayım.
Hı, evet.
Hemen böyle şimdi hadi.
Evet.
Olur. Biz de yiyebiliriz bu arada.
Bak bak bak. Şimdi ayağına ayağına koyacak. Kırıcı, bak çıkardı mı?
Çıkardı.
Çıkardı vallahi. Sen var ya. Çok fenasın. Hoş geldin. Hoş geldin. Kulağına hemen nasıl iş yapıyor? Bak, evet çıkaracak.
Yer misin?
Çıkardı ve yedi. Ve aldı yedi. Hoş geldin.
Gir gir baba.
Hoş geldin.
Erik dalı gevrektir. Bakın şimdi.
Botanik bahçemiz.
Arkadaşlar.
Evet hemen.
Bakın şimdi.
<laughs> Çok sevdi vallahi yiyor.
<laughs> Ekşi kulağı bana da şu kadarcık bırak.
Ekşi ya, ona tadı farklı gelir.
Evet. Ama yiyor. Baksana nasıl dolandırıyor ağzında. Bak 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 bak. Çok fena bu.
Elimde bir şey var mı diyorum.
Evet kapanış yapalım.
Oh, korktum. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Ve tüm çocukların yirmi üç Nisan bayramı kutlu olsun. Evet. Garip. Garip ne yapıyorsun oğlum? Evet. Şimdi hemen bahçemizi tanıtalım. Evet. Burada marullarımızdan var. Böyle çok tatlı marullarımızdan var. Tamam mı? Burası bilmiyorum ne ağacı. Burayı çok seviyorum bu ağacı. Burada sarı sarı çiçeklerden var. Sonra buraya soğan, biber var burada.
Buraya bir şeyler ekilecek galiba. Hemen burada tulumbamızdan var. Burada da hemen göstereyim. Çok tatlı, en sevdiğim. Burada da bir tane daha çiçek var. Burada erik ağacımızdan var. Bakın size göstereceğim. Bakın. Bir tane koparalım. Çok güzel. Şimdi tulumbamızı da yıkayacağız. Hemen birazcık hemen şöyle yıkadık. Burada mantarlarımızdan vardı. Ama mantarlarımız gitti. Çiçeklerimizden var burada. Burada bahçemiz var. Hemen şöyle çıkıyoruz. Bakıyoruz. Şöyle. Böyle böyle gidiyor. Fazla gitmek istemiyorum. Hop. <laughs> Evet. Hemen gidiyoruz. Burada asma yapraklarımızdan var. Böyle hop uzun gidiyor. Bundan da bir tane tutam koparalım. Bir tane tutam kopardık. Hemen gidiyoruz. Gidiyoruz. Bu ne tür ağacı olduğunu bilmiyorum ama bu, bu mısır ağacı. Mısır mı ağacı. Hemen buradan saksımız, defne yaprağımızdan var.
Ona baksın o zaman demiş, onu kullan demiş.
Burada en sevdiğim ağaçtan var. Burada değişik türde bir ağaç var. Çok değişik ama. Hemen gidiyorum. Burada kırmızı böceklerin yaşadığı yer. Burası Tony. Burada zeytinler çıkacak galiba. Burası en sevdiğim ağaç. Tanıtayım sizlere hemen. En güzel limon yaprağı. Aklıma gelmedi, biraz uzattım. Burada da bir tane daha var. Burada tenis topumuzdan var. Evet, şimdi nerede kapanış yapalım?
Kendi ağacında olabilir.
Hmm. Tamam.
Kendine döndürürsün. Döndür kendine.
Nasıl? Yani böyle.
Hı. Uzaktan böyle böyle.
Merhaba. İlk önce
Bilemez uzaktan kendine.
buradan hemen birazcık kopardım.
Geçen sene buraya gelemiyor muydunuz?
Yo ya gelemiyorduk şöyle.
Evet. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.